Almanya'nın Duisburg şehrinde Salı günü arkadaşlarıyla Ren nehri kenarına giden 13 yaşındaki Can Dip nehre düştü. 4 gündür oğullarından haber bekleyen Ali ve Karin Dip çifti dalgıçları devreye sokmayan yetkililerden şikayetçi. Olayın ardından polisin kendilerine kötü muamelede bulunduğunu öne süren Ali Dip, gemi ve helikopterlerle bir saat boyunca arama yapıldığını fakat tehlikeli olduğu gerekçesiyle dalgıçların suya sokulmadığını söyledi.
Oturdum bekledim 2 saat, 1,5 saat sonra gemiler gelmişti, helikopter gelmişti. Arama dalgıç filan hiç yoktu. Televizyon dalgıç getirin dedim. Niye getirmiyorsunuz? Dalgıç diyor, tehlikeli diyor, biz sokamayız diyor. Sağda botlarla helikopter bir saat uğraştı. Hepsi çekildi, biz kaldık orada.
O zamandan beri hiçbir çalışma yapılmadı mı burada?
Şimdiye kadar 3 gün oldu. Şimdi 3. güne rastladık. Hala polis geliyor. İkinci gün bir polis geldi. Bize bilgi verdik. Tamam, biz araştırıyoruz. Şimdiye kadar biz bir araştırma, bir şey yapmış. Her gün buradayız. Her gün geliyoruz burada çocuğumun boğulduğu yerde. Bir Allah'ın kulu bir devletten bir şeyden görmedik.
Ali Dip'in eniştesi Ferhan İlter ise Can Dip'in nehre düşmediğini fakat başka bir çocuk tarafından itildiğini iddia etti.
Arama kurtarma olaylar diyorlar ki var. Yok. Yalan. Ve çocuk burada düşmedi, itildi. Burada soygular var. Onunla beraber
Bu konuda ifade veren var mı? Bu konuda açıklama yapan var mı?
var. Elimizde onunla beraber olan arkadaşları var, çocuklar var. Alex adında bir çocuk var. Alman bir de Türk çocuğu var. Hasan mıydı Ali? Hasan adında genç var. Çocuk var. İkisi de ifade verdi polise. Dediler ki bu çocuğu ayağıyla merdivenden aşağı itti. Tabii bizim amacımız o değil. Bizim bir canımız yandı. Başkasının canları yanmasın diye yetkililerin burada önlem almaları şart.
Anne Karin Dip de bir Alman çocuğun başına gelseydi onu bulmak için her şeyi denerlerdi. Biz sürekli bekliyoruz ama hiçbir şey olmuyor ve suçluları koruyorlar. Burada 4 polisin kocama saldırmasını hiç doğru bulmuyorum. Artık Alman kanun devleti yok. Ona güvenimi kaybettim ifadelerini kullandı.
Wäre es ein deutsches Kind gewesen, hätten die alles daran gesetzt, um es zu finden. Und wir warten und warten und es kommt nichts. Und nehmen diesen Täter noch in den Schutz. Das ist das Problem. Und das, was wirklich hier abging mit der Polizei, dass 4 Leute auf meinen Mann losgegangen sind, das fand ich nicht in Ordnung.
Waren Sie auf?
Günlerdir olay yerinde bekleyen acılı aile, cumartesi günü bir protesto gösterisi düzenleyeceklerini ifade etti.